Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte like at ve beni iyileştir. Yani abone de olabilirsin. Fark etmez. İkisini de yapmanı tercih ederim. Şu an çok kötü bir. O yüzden iyi olmam lazım. Hadi like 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 like. Like like like. Bu kadar video çekiyorum sizin için ya. Bir like'ı da çok görmeyin. Birisi abone oldu ve karakterim daha güzel oldu. Hadi tekrar tekrar. Tekrar yap, tekrar. Ay yoruldum. Ay yoruldum ben. Ben süper kahraman olmak istiyorum. Hemen like at ve süper kahraman olayım. Acaba ne olacağım? Wow! Batman oldum. Bu çok iyi. Böyle kalabilirim. Ama bana yarasa lazım. Şu mağaranın içinde yarasa toplayacağım bulursam. Gidelim, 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 gidelim. <coughs> Hemen gidelim, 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 gidelim. Şuraya gidelim, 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 gidelim. Hı. Arkadaşlar ben yokum şu an. Ben şu an şey arıyorum. Yarasa avına çıktım. Evet, biraz buldum. Hadi buradan çıkalım. Buldum mu onlara bakacağım. Hemen koş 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 koş. Evet, birkaç tane bulmuşum. Bu yeter. <coughs> Şurada kalacağım. Burası Batman evi. Benim evim. Ve benim evimde gizli bir yer daha var. Batman olduğum için buraya kasayı koyacağım. Çünkü burası gizli bir yer. Şuraya kasayı sığdıracağım. Kasamı kendime dönük koymam lazım. Daha güzel bir yer. Yok gibi gözüküyor. O zaman ne yapacağımı biliyorum. <coughs> Buraya koyacağım. <coughs> Buraya her şeyi koyabilirim. Çünkü burayı kimse bilmiyor. Şu ana kadar benim yuvama kimse girmedi. <coughs> Bana <coughs> araban nerede diye sorabilirsin. Ama araba alamadım. Çok üzgünüm. Ama araba alamadım. İşte burada benim kasam var. İçi para dolu. Burada paralarım var. Hep bunların üstünde yatarım. Mesela uzanayım. Çok normal. Ama benim burayı görmemeleri için aşağıya iniyorum. Burada da yatağım var. Burada misafirler yatıyor gelip. <clears throat> Burada da ben yatıyorum. Aa, biraz yanlış yere gittik. Aa, evim biraz minikmiş. Ben de orada yatıyordum. Unutmuşum. Bakın buradan böyle giriyoruz. Buradan böyle. Böyle bir bahçem var. Burası evin penceresi. Oraya çıkıp size gösterebilirim. Bir fener alayım ilk önce. Şurayı göstereyim. Bu ağaca çıkılıyorsa eğer çok şanslıyım diyecektim. Ama olsun. Yine de bu ev alçak. İşte ev burası. Abone olmadın mı hala yoksa? Hemen abone ol. Like like like.
Hadi. Bunu elimde tutmaktan yoruldum. O yüzden rengini değiştireceğim. İşte. Abone ol. Like at. Öncelikle abone ol ve like at. Hemen buradan uçacağım. Şuradan uçmam, havalanmam daha kolay. Çünkü yüksek bir yer. Uçacağım. Buraya havalanmak için ben burayı yaptım. Burada havalanmak kolay oluyor. Ama biraz zor yapmışım gibi gözüküyor ama şu çimenleri de bu yüzden yaptım. Hemen gidiyorum. Oh, biraz yanlış yere geldim. Şuralardan geçmeliydim. Unutmuşum. Uzun zamandır buraya gelmiyordum. Çünkü normal yerlerde uçuyordum daha çok. Şuraya bakın. Burada uçmak çok güzel olacak. Bakın şurada piknik yapıyorlar. Bakacağım ne yapıyorlar? Oh, piknik yerine zarar veriyorlar. Bu olamaz. Hayır, buna izin veremem. Bu arada ben gerçekten uçuyorum. Seslenmiyorum. Hayır, buraya bunu yapamazsınız. Bakın neler koymuşlar. İçinde beni görünce çok şaşıracaklar. Şurada saklanacağım. Ve ne yaptıklarını izleyeceğim. Sanırım gittiler. Hayır. Doğada oyun oynamak ne alaka? Bunları koyamazlar. Bunu koymazları normal. <coughs> Bu nöbetçi herhalde. Teşekkür ederim. Beni Süpermen yaptın. Sana çok teşekkür ediyorum ama önce videoma like at. Sonra abone ol. En sonda kullanıcı adını yaz. Eğer Roblox oynuyorsan kullanıcı adını yaz. Bye.